Oh, şu güzelliğe bak Seko. Basıldığı yeri bilmezsem tapardım.
Hamdi Baba, sen eskiden bu altın paradan daha çok seviyordun.
Şimdi alem sahtekar olmuş. Nerede o eski saf altınlar? Kaplama yapıyorlar. Şimdi içine katıyorlar bakırı, demiri. Suyuna bulayıp senin benim gibi temiz insanların duygularıyla oynuyorlar.
Doğru söylüyorsun Hamdi Baba. Alem çok bozuldu. Araba sesi duydum. Kimse gelmeden şunları kaldırayım ben Hamdi Baba.
Aferin lan it. Doğru söylüyorsun. Bunlar tembel hırsız. Babalarından çalarlar.
Hayırdır Yavuz abi?
Hamdi Baba orada mı?
Şöminenin başında abi.
Ne dedim Hamdi Baba ben sana? Bunlar bizi yaşatmayacaklar. Üstümüze üstümüze saldıracaklar dedim değil mi?
Anlatacak mısın? Altınları çalınmış yeni gelin gibi ağlayacak mısın?
Saldırıya uğradık.
Siz geri zekalı mısınız? Her seferinde aynı mekanda nasıl basılıyorsunuz?
Yolda çevirdi bu sefer. Hepimizi yaylım ateşine aldı. Maalesef dayıyı kaybettik.
Ne demek kaybettik?
Öldürdüler.
Yamanlar nerede?
Arabadan dayıyı taşıyorlardı.
Yavuz'a zırhlı araba aklını verene kadar kendimize de ayarlasaydık dayım şimdiye yaşıyordu.
Şimdi söyletme beni Selman. Dayım kafasını camdan çıkarmasaydı eğer şimdi yaşıyordu.
Abi ben kafamı mı çıkardım da vuruldum?
Çıkarmadın. Sen de kolundan yedin. Başımız sağ olsun baba.
Başınız sağ Yaman. Nasıl oldu bu iş?
Alparslan'ın ölümünü oyladık. 7'ye 5 kazandık. Her şey dediğin gibi oldu. İdris de Rafet de bizim tarafa geçti. Alparslan'a yetiştirmiş kışta tarıdı.
Bir tek sizi mi yoksa herkesi mi taradı?
Cihan'la İdrisler de kurtulmuş. Cihan'ın yeğeni, İdris'in oğlu yaralı.
Kayınço kendini nasıl öldürttü?
Ne bileyim baba. İlki rahmetli gaza geldi işte. Pencereden dışarıya doğru çıkıp sağa sola sıkmaya kalkınca alnına kurşunu yedi.
Bizim kayınço hayatı boyunca bir çıkış yapmak istedi. Sonunda bu dünyadan çıkış yaptı. Nerede o?
Sabaha kadar içeride kokar diye balkona koyduk abi. Cenazesini sen nasıl dersen öyle yapalım.
Boş boş konuşmayın. Cenaze merasimi daha yapıp milletin ağzına düşmeyin.
Ne yapacağız baba? Dayımız yani neticede.
Ölene kadar da indi. Seko o işi sabaha halleder. Ceplerine falan iyice baksaydınız. Üzerinde bir şey kalmasın.
Bakmadık Hamdi Baba. Ne gibi bir şey?
Bunun gibi bir şey. Kayınço için bu saatten sonra hiçbir saatin önemi yok. Seko, o Avni itini çağır sabah gelsin.
Kayınçoya da buralarda uygun bir yer bul. Göm.
Tamamdır baba.
Arka iki dişi altındı. Arı çıkarmadan gömme sakın.
Yaman.
Hızır salak bir adam değil Yavuz.
Masanın çoğunluğu artık sizde.
Ateş düştüğü yeri yakıyor. Değil mi Avni? Biz ne kazandığımızı her zaman biliriz. Ama kaybettiğimizi de biliriz. Sana 24 saat veriyorum. O FETÖ'yü mü ararsın, Fuat'ı mı ararsın? Kimi arayacaksan ara. Alparslan'ı 24 saat içinde ezdiniz, ezdiniz. Yoksa gider o Hızır'la otururum. Ha bunlarla anlaştırırım. Sizin dalınızı, budağınızı bırakmam. Keserim. Ben hiç anladın mı? Ulan et. Şimdi defol git buradan.
Vay.
Eğer gücünü göstermezsen harcarlar Yavuz. Bunlar herkesi harcayacak şekilde plan yapmışlar. Kendini o kadar çok önemseme. Zarına ulaştıklarında herkesi harcarlar. Siz hırsızsınız. Hırsıza bir şey verilmez. Çalar. O masadan bir kişiyi daha çalın. Mesela Tufan. Hızır'ı satmasın. Haşmet'i satsın. Kimsesiz Doğan ortada yok dedin Yaman. Bu Hızır da kumarı benim gibi oynuyor Seko.
Kağıt mı çalıyor Hamdi Baba?
Bin moralini bozuyor. Baksana şunların haline. Madem Hızır bir adres vermiş, o adrese birilerini göndermek lazım. İtler. Gebersinler birbirlerini.